Herkese yepyeni bir videomdan selamlar arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi günü ve videonun başlığından anlayacağınız üzere bugün arabamızı almaya gidiyoruz. Uzun zamandır belki beni takip edenler bilirler. Tramvayla, otobüsle falan gidip geliyorduk. Yani uzun zamandır bir araba sıkıntımız vardı. Artık çözüme kavuşturduk. Arabamızı almaya gidiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi uzun zamandır bir araba sıkıntımız vardı. Ve iki üç haftadır da işte bu alım işlemleriyle uğraşıyorduk. Ve çok şükür güzel haberler geldi, aldık, onaylandı falan. Bugüne randevu yapıldı. Ve bugün arabayı almaya gidiyoruz. Ve gideceğimiz yer bir saatlik uzaklıkta bir yer. Utrecht'e gideceğiz. Oradan arabamızı alacağız. Ve tabii ki biz de çok heyecanlı olduğumuz için ve bunu videoya çekmek istedim. Tabii ki bir vlog yapmak istedim. Hem bize anı kalsın, ileride açıp açıp bakarız. Çünkü eski videolarıma bakınca çok güzel oluyor. İyi ki çekmişim diyorum. Bunun da bize anı olarak kalmasını istedim. Karı koca olarak ilk arabamızı almaya gidiyoruz bugün. Allah'ım kazasız belasız bindirmeye nasip etsin. Allah isteyen herkese nasip etsin bu arada gerçekten. Neyse, geçmişe elveda diyoruz ve bugün arabamızı alıyoruz inşallah. Çıkacağız birazdan. Orada da çekmeye çalışacağım size, bakalım elbette telefonu alabilirsem. Ee, çekebilirsem çekeceğim. Bugünün kombini bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu senenin rengi kahverengi biliyorsunuz. Biliyorsunuz geçenlerde de şöyle kahverengi bir çanta almıştım. Böyle takım takım takılacağız bugün. Evet arkadaşlar, arabayı alacağımız yere geldik. Arabaya hazır etmişler. Şimdi arabaya bakıyoruz dostlar. Arabayı inceliyoruz. Um, çok güzel hediye paketi yapmışlar ya. Bayıldım. <laughs> Şöyle tekrar göstereyim. <laughs> Şuna bakın ya. Çok tatlı hazırlamışlar.
Evet arkadaşlar, şimdi arabamıza bindik, gidiyoruz. Çok şükür arabamıza kavuştuk dostlar. Allah'ım kazasız belasız ağız tadıyla binmeyi nasip etsin inşallah. Bir kayınvalidemgile geçeceğiz. Bir tatlı alırız. Ee, şimdi arabayı aldığımız için bir tatlı almak şart tabii ki dostlar. Bir tatlı alırız ve kayınvalidemgile geçeriz artık. Daha sonradan açarım ben size. Şimdi yoldayız, gidiyoruz. Evet, bir de şöyle çekelim bakalım araba ışık alıyor mu diye bir bakayım dedim. Bayağı güzel ışık alıyor arkadaşlar. Şöyle sunroofu da var arabanın. Bayağı ışık alan bir araba. Arabadan birazcık bahsedersem, <laughs> daha doğrusu bahsedebileceğim tek şey markası. <laughs> Çünkü yani çok fazla bir şey e, bilmiyorum aslında. Daha çok eşim tabii ki araştırıp şey yaptığı için. Aldığımız araba Lynk and Co arkadaşlar. Fakat bu Türkiye'de şu an yok. Ee, ama gelecekmiş galiba. Ee, burada Hollanda'da bu Lynk and Co'lar bayağı bir meşhurlaştı. Yani her sokakta üç dört tane falan var neredeyse. Görebiliyorsunuz yani sokaklarda. Biz de araştırdık, baktık. Hoşumuza gitti. Hem elektrikli hem benzinli falan. Yüksek, güzel araba. Hoşumuza gitti yani. Ve işte bunu almaya karar verdik. Ha bir de söyleyebileceğim arkadaşlar, şunu biliyordum. E, Volvo'nun ürettiği bir arabaymış bu araba. Değil mi? Öyleydi. Volvo'nun ürettiği bir araba. O yüzden yani sağlamlık konusunda da içimiz rahat diyelim. Daha doğrusu Volvo ile Çin'in ortak ürettiği bir arabaymış bu. E, ikisinin ürettiği bir araba. Yani ismi de oradan geliyormuş galiba, işte Lynk and Co iki e, birleşik isim. Arada V işareti var yani. Volvo ile Çin'in ortak ürettiği bir araba olduğu için e, ismi de oradan e, doğmuş. Başka vereceğim bir şey aşkım?
Yok, bu kadar.
Bu kadar da. <laughs> İçi de şu şekilde mavi detayları var. Bizim aldığımız araba işte mavi rengi. Aslında siyah rengini istiyorduk. Ee, ama maviye karar kıldık. Ama bence iyi ki mavi olmuş. Çünkü mavi kendini daha çok belli ediyor. Ee, siyah evet çok güzel duruyor ama bence bu mavi Lynk and Co olduğunu daha çok belli ediyor bence. Gayet güzel bir seçim yapmışız bence. Ben bayağı beğendim. Ve bir tık yüksek araba. Yüksek arabayı valla ben de severim, eşim de sever. O yüzden hoşumuza gitti yani yüksekliği falan da. Gayet hoş bir araba. Dostlar, herkese şöyle bir beş altı saat sonrasından selamlar. Biz kayınvalidemgildeydik. Yemek yedik, çay faslı, kahve faslı derken şu anda saat yirmi bir kırk sekiz, ona geliyor saat. Ve çıktık şimdi. Ve şöyle arabayı keşfetmeye çalışıyoruz. Hani hangi özellikler var falan gibisinden böyle renk falan ayarladık. Ee, şöyle kamera ve video kayıta alma özelliği de varmış arabanın. Öyle yani arabayı keşfetmeye çalışıyoruz bir yandan. Şimdi evimize doğru gidiyoruz bakalım. Biraz Rotterdam turu yapıyoruz arkadaşlar. Arabayı denemek amaçlı dolanıyoruz öyle.
Yavaştan yılbaşı havası gelmeye başlamış arkadaşlar. Süslemişler ağaçları falan, ışıklandırmalar yapmışlar. Yavaş yavaş yılbaşı moduna geçilmeye başlanmış yani. Rotterdam çarşının tam içerisindeyiz şu an. Dostlar biz şimdi eve geldik de şunları göstermeyi unuttum size. Bugün işte arabayı aldığımız yerden böyle su şişesi hediyesi verdiler. Tabii ki kayınvalideye gidilip de el boş dönülür mü? Asla. Su böreği yapmıştı bugün. Onu yemiştik. Ve oradan tabii ki su böreği getirdim. Ve bir de <laughs> eşim evden çıkarken bir şey almadan çıkmamak için şu avşarı atmış getirmiş. Bugünkü e, kısa günün kârı diyoruz. Ha bir de iki tane parfüm kaptım geldim arkadaşlar <laughs> kayınvalidemden. Gerçekten kısa günün kârı diyoruz. Herkese günaydın dostlar. Bugün günlerden pazar günü ve ben kalktım sabah edit falan yaptım ve ondan sonra kahvaltıya giriştim. Bir tane patates kalmıştı. Patates koydum, haşlıyorum ve yumurta haşlaması yapıyorum. Ve bir de şu tava çıktığına göre evde ekmek yok demektir. Ve birazcık da lavaş ekmek yapacağım. Ee, yeşillik falan götürdüm, kahvaltılığı falan götürdüm. Onunla beraber böyle dürüm yaparız diye düşündüm. Şimdi onun hazırlığını yapıyorum. Evet, bugünün nimetleri bu şekilde arkadaşlar. Patatesimiz, yeşilliğimiz, yumurtamız, su böreğimiz ve ekmeklerimiz tabii ki. Tam dört tane çıktı. Az yaptım zaten. Şimdi bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, kahvaltının bulaşığını falan hallettim. Şimdi nevresim değişikliği yapıyorum. Nefes nefese kaldım. Türkiye'den aldığım nevresimi serdim. Aralarında en çok beğendiğim bu nevresim oldu vallahi, Türkiye'den getirdiğim. Bayılarak kullanıyorum. Kalitesi falan müthiş yani. Herkese selamlar dostlar. Sabahtan beri yüzümü daha yeni gösterebiliyorum size. O güneş de çok güzel vuruyor. Biz şimdi çıktık. Nereye gideceğimizi hiç bilmiyoruz. Aslında bir markete gitmemiz lazım. Bir dolanalım diye çıktık açıkçası. Bakalım nereye gideceğimizi ben de bilmiyorum. Gittiğimiz yerde açarım artık. Arabada kendi kendini sürme özelliği de var arkadaşlar. Öndeki arabaya göre işte kendini ayarlıyor filan. Böyle arada bir direksiyona tut diyor, ben götürürüm seni diyor. <laughs> Onu deniyoruz şu anda.
Ee, bu arada Alexandrium'a gitmeye karar verdik. Biraz orada böyle takılalım dedik.
Over achthonderd meter, volg de twee.
Öyle bir dolanalım dedik, bakalım. Geçiyoruz şimdi. Evet dostlar, Alexandrium'a girdik. Şimdi öyle bakınıyoruz. Dolanıyoruz. Bir haneme gireceğim. Orada dolanmak istiyorum. Bir de hanemin home bölümü var. Oraya da bakmak istiyorum. Şimdi gördüm. Ay şunlar tam benlik be. Çok güzel. Hmm, rengarenk de güzelmiş.
Tamam. Turşu koysun mu?
Hmm, olsun.
Tamam.
Acı olmasın.
Anlıyorum sıcak.
Ve normal.
Knoflook olsun.
Normal knoflook sos. Evet arkadaşlar, biz dönerciye oturduk. Evet. iki lira on kuruş park parası ödüyoruz. Dostlar selamlar tekrardan. Bir iki saat önce falan sizi açmıştım. Bir tanıdığımıza geçmiş olsuna gidiyorduk. O zaman açtım, size gösterdim. Şimdi alışverişe geldik. Albert Heijn'a uğrayacağız bir. Çünkü Türk marketinin saatini kaçırdık. Ee, şu an saat altı buçuk. O altıda kapanıyor. O yüzden Albert Heijn'a gireceğiz. İhtiyaç alışverişi yapacağız. Çıkacağız. Evet arkadaşlar, soğan, patates ve limondan başladık. Şimdi ihtiyaçlarımıza göre bakınıyoruz.
Bayağıdır Red Bull içmiyoruz. Bir de yenisi çıkmış. Neliymiş? Değişik değişik bir şeyler. Ufak tefek şimdi bir şeyler aldık ve eve geçiyoruz artık. Saat yedi buçuk çünkü. Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik. Şöyle hızlıca aldıklarımızı bir göstereyim neler aldık. Soğan, patates. Şu yeşil soğanı o gittiğimiz misafirlikte bahçelerinden aldım yeşil soğan. Şöyle üç paket birer kiloluk un, bir kilo şeker, limon, şöyle brokoli, havuç ve işte karnabahar karışık bir paket aldım. Bu direkt böyle yağlayıp, baharatlayıp fırına atmalık bir paket. Şöyle kızartmalık patates aldım. Yoğurt, krem fresh. Şöyle meyveli yoğurtlardan aldık iki tane. İki tane süt aldım ve şöyle Spa'nın içeceklerinden aldık. Bunlarda hiç kalori yok arkadaşlar. Şekerli değil. O yüzden güzel yani o açıdan da. Bayağıdır Red Bull almıyorduk. Şöyle bu yeni çıkmış. üç tane Red Bull aldık. Yani daha doğrusu dört tane aldık. Bir tanesini e, gelirken arabada içtik. Şöyle sarımsaklı ekmek kırıntıları mı diyeyim ne diyeyim, ekmeklerden aldık. Kuru ekmeklerden. Aldım, salatanın içine atarım falan diye. Şöyle kabartma tozu aldım. iki paket, beşli oluyor galiba bu. iki paket bundan aldım. Bu marul, bir tane marul aldım. Ve şöyle üç tane e, tereyağı aldım. Şöyle direkt demlemelik çaylardan aldık. Ve şöyle kırmızı meyvelerden oluşan bir mix aldım. iki tane mayonez. Bir tane şöyle salatalara kullanmalık bir sos aldık. Ve bir de tuvalet kağıdı aldık arkadaşlar. Alışverişimiz bu kadardı. Aslında yağ da alacaktım. Sıvı yağımız bitiyor. Sıvı yağ da almam lazımdı ama <laughs> unutmuşum. Bir de kızartmalık yağ almam lazımdı. Onları unutmuşuz. <laughs> Artık ondan başka bir zaman. Yarın bir gün almam lazım. Çünkü önümüzdeki hafta sonu arkadaşımı davet edeceğim ve pastalar, börekler, çörekler yapacağız. Onun için sıvı yağ lazım olacak illaki. Evet arkadaşlar, bir hafta sonu vlogumuzun daha sonuna geldik. Ben artık videoyu buradan kapatıyorum. Bir dinlenme moduna geçeceğim artık. Bugün günlerden pazar ve şu an saat sekiz buçuğa geliyor biliyorsunuz. Bu hafta sonu öyle çok fazla dinlenme moduna geçemedik açıkçası. İki gündür öğlen dışarı çıkıyoruz, <laughs> akşam geliyoruz eve falan. O yüzden şimdi bir dinlenme moduna geçeceğim artık. Ders çalışmam lazımdı aslında ama çalışmayacağım galiba. Bakabilirsem eğer birazcık bakmaya çalışacağım ama Pek de canım istemiyor açıkçası. Yarın çalışırım olmazsa. Öyle. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Severek izlemişsinizdir. Keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi de unutmayın ve yorum yapabilirsiniz. Yorumlarda buluşabiliriz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.